Merhaba arkadaşlar, YUH SANA kanalıma hoş geldiniz. Ben Yahya. Bugün sizlerle Kafa Topu Online oynayacağız. Arkadaşlar bir arkadaşımız Emirhan Evrenkaya yazmış ki hiç oyun videosu gelmiyor demiş. Hemen iki tane oyun videosu çektim. Biri Team Milyonerleşmesi. Bu da Kafa Topu Online oyunu. Bunu çekeceğim. Evet. Bu arada çok güzel bir oyun. İnternette herkes oynuyor bunu. Sakın böyle internetli oyunlarda adınızı vermeyin. Adınızdan bir şeyler yapabilirler. Bundan dolayı gol 2-0. Bu arada benim param bol da ben şimdi şunu yapmak istiyorum. Para harcamak istemiyorum. Normalde ben 985'lerdeydi. Ama ben 50 binleri oynaya oynaya 27 bin 27 bin gitti gitti. Yenildik onlara. Arkadaşlar telefon kastığı için olmuyor ya. Aa, hiç mi oynamıyor ya? Donuyor bu olduğu yerde. 3-3 oldu. Gol. Keşke şurada zaman bitirici falan olsa. Zaman hemen bitirse. Şu anda öyle bir şey istiyorum ki hemen bitsin maç. Şu anda abi ya telefon kastığından dolayı bir o maç bile oynanmıyor ya. Telefon kasıyor, o kadar da oyun yok ya. İki tane var ya. Hatta iki tane biraz tek bu var. Bir de Instagram var. O kadar. Arkadaşlar bu arada Instagram'ımız ya Sağlam. Whoop. Ah. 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 8-4. Ne ara 8-4 8 tane gol attım hatırlamıyorum ben. Çok hızlı gol attığını söylüyorum ki ne ara bu kadar attım. Evet. Reklama girecek. Ondan dolayı arkadaşlar eğer dışarıdan ses geliyorsa ya da sesim boğuk çıkıyorsa lütfen videodan ayrılmayın.
Evet, gördüğünüz gibi bir oyun sevdim ama güzelmiş. Güzele benziyor. Çarpı işareti falan yok ha. King of King of Avalon. King of Avalon. King of Avalon. Evet, evet, evet. Kazandım. 7096.337 TL'm var. Arkadaşlar bir maç, iki maç yapacağım. Şu anda eve döneyim, maçtan çıkayım. Bu sen bir onun. Evet. Arkadaşlar size 6 maç oynamışım. Onda 6 4 tane maç gerekiyor. Son 4 maç. Arkadaşlar çevir 50 şu dön şu çevirmek var ya arkadaşlar. Ben bunu çevirdim. Her çevirdim. Güzel çıktı. 2600 500 60 bin çıktı. Sonra 290 bin çıktı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sezonu gireceğim. Şimdi 50 bin oynarım belki. Ah. Evet. Maça başla. Ara rakip aranıyor hala. Hala aranıyor ya. Ya. 17 saniyedir çekiyorum. Kafa topu durduruldu diyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videodan tam olarak 10 like istiyorum. Güzel bir videoydu. 5 like de yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik. Ya da geldik geldik. Evet.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kafa topu ikinci bölüm çekeceğim. Bu birinci bölüm. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmazsanız çok üzülürüm ve istediğiniz bir oyun videosu varsa yorumlarda yazın. Ya da başka bir video istiyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. Ve ben de size o videoyu araştıracağım, atıyorum. Görüşmek üzere.